Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Yine Clash devam ediyoruz. Oğlum 582 mesaj neyini attınız? Al. Allah Allah. Adamlar bana 582 mesaj. Ya bağış istiyor herkes de. Yapalım kardeşim. Ne diyor? Zaten şövalyenin yerine koyuyorlar. Ne anlatıyor bu? Kutul Amara. İkinci mücadele en iyi sezon. Eskilerin en iyisi. Bunun ama şey destesi ha. Ben pek güvenemedim kardeşim. Adam kendi kullanmıyor bu desteği. El aleme iptaliyor yani. Hedefimiz şu şeyi almak. Elması. Bu arada deste önerirseniz, taktik maktik önerirseniz daha iyi olacak. Hem benim için hem sizin oyunu gözünüzün kör olmaması için. Bak bak bak. Oo. Sıfır no damage. Sıfır hasar. Beleş kartlarını yedik. Ya neyse, daha fazla hasarım olduğu için de abi ne ara döndürdün sen? Allah Allah, ben bile döndüremedim. Ben aynı desteği kullanmıyorum. Çok benzerini kullanıyorum. Oha oha oha. Ya geri zekalı onda yanlış bastı. Ya bunun şey oynamasından korkuyorum ben, adı ne der? Roket. Hani maç uzatmalara gitmeyecek ama ya. Gitse işte roket sıkıntı yaratır diyecektim. Çok belli abi. Çok hata yapıyorlar. İyi desteler kullanmayı bilmiyorlar. Ben de bilmiyordum bak. Oğlum sanki profesör. Of.
Beyler benim editi çıkartacak biri var mı ya? Profesyonel oyunculuk edit. Varsa yazsın, yazın bana. Kanal açtıysa direkt kendi şey yapacağım. Etiketleyeceğim kanalını. Yani Goblin çetesiyle aynen de basıyor şeyi. Prenses şu aa. Aba al. Allah'ım daha ne diyeyim, al. Barbarların arasında kalın. Hem iksir kazancı yapıyorum hep. Geri zekalı alamayacaksın işte, daha ne zorluyorsun ya. Aa yıktı bile barbarlar. Yo al yıktım. İyi oyundu diyelim. Abi ne zamandır var ya motive oldum ya. Bizim hedefimiz şu elması almak. Yani iki maç daha kaldı. Oğlum elmas aldım bile <laughs> zaten. Ona gerek kalmadı ya kardeş. Ya iyi ki bir şey diyeyim, fıçı evrimini almışım ha. Harbi iyi ki çıkmış bana. Ya çünkü hem fıçıya hani şey kasmak daha kolay. Ustalık. Oğlum bu nasıl de? Ya ben bu adamla garip destelerini anlamıyorum. Şimdi bir barbarlar açacağım. Bütün kartları yiyecek oradaki. Bütün kartları. Yersin değil mi lan barbar? Oğlum yiyemedi lan barbar. Yiyordu lan normalde. Ne oldu abi? Oyun dondu. Allah'ım gitti kuleye. Ya oyun dondu diye. Kuleye saldık yanlışlıkla. Ya abi çok yüksek level ne bu ne oğlum ya? Ne bastın bunlara? Bu kadar çok Allah rızası için. Baksana yiyor ya, barbarlara tek atıyor neredeyse. Aa barbar varlığı öldürsün.
Ya sen ana kuleyi oynuyorsun da ben oynayamıyor mu senin ana kuleye? Senin ana kuleyi var ya bir yerim. Ya en büyük antimiz Valkyrie 14 level olmasa. Hani düşük level verse anlarım da 14 level de bayağı hani şey yapıyor. Zorluyor bize. Ya Allah'tan varile bir şey işte. Goblin variline bir şey tepkisi yok. Cevabı. Ok bile bastırtıyor bana bu adam. Varille 3 taş çekme şey keyif. Ben de öndeyim her türlü yani. Hadi Valkyrie yok diye biliyorum. Aa, Prens bastı. Benim prensim daha yüksek bu adamınkinden. Bir de yani. Prens'i de öldürün bana yeter vallahi. Barbarların max görevi zaten bu yani. Daha ne yapsın adamlar? Bak. Abi ya 3 taş yedik ne? İyi oyundu diyelim. Ama adamla hani 14 levellik kartlar var aga, ben bir şey yapamazdım ki ona. Neyse ya, neyse ya, üzüntüye gerek yok.
Ah be.
Ya konuşuyor yine Kenny, görüyorsunuz köleyi.
Ah be oğlum be. Ah be oğlum be.
Ya ne diyorsun lan top?
Be oğlum. Ne diyorsun lan?
İki ses geldi kurban gaza geldi.
Allah Allah. Allah Allah. Ne diyorsun oğlum?
Ya Tati var ya vururum ha bak. Ağlayıcı var ya.
Oğlum bak ben tehlikeliyim ha.
Ya git Arabik mahallesinden gelme. Hop şöyle. Hop böyle. Ya barbarlar çok iş yapıyor ya abi. Adamsınız lan barbarlar. Barbarlara maaş bağlatacağım. Yok darta bağlatacak ben barbarlara. Hadi lan. Kule aldık. Ya barbar destesi oluştursam mı?
Ya vurdurtmayacağım gıcıklığına. İlla vurdurtmayacağım ya ona.
Puta matre. Puta matre Alper. Puta matre.
Ya kes lan bir.
Alper. Puta matre Alper.
Ya vururum lan seni.
Puta matre Alper yeniliyor mu lan?
Yok lan yeniyorum adama, adam var ya ağlıyor şu an adam.
Ama. Lan oğlum yalan söylüyor.
Oğlum adam ayaklarıma kapanıyor. Alper abi yapma vurma diyor, etme.
Efekt efekt. ChatGPT efekt yalan söylüyor.
Ya <laughs> ne anlatıyorsun oğlum sen?
Oh.
Gördün mü de lan başta ha?
Gördüm lan.
Lan benimkini görsün işte anca. Oo, oğlum geri zekalı roketle yanlış yere attı ya. İyi oyundu diyelim neyse.
Ya oğlum adama niye öyle diyorsun kardeş?
Ya sana ne senin kardeşim neyin?
Hayırdır? Kardeşim lan hayırdır oğlum? Ben abisiyim onun abisi.
Ya sen ya sen abi misin lan? Git bak elimde kalma.
Ne diyorsun oğlum sen?
Ha, çok iyi ya. Benim destem var mı kalmamış zaten. Oynayalım bakalım. Oo, başlayalım.
Oğlum kiminle oynuyorsun lan oğlum? Neyle oynuyorsun? Tövbe yarabbi ya.
Ya abi <laughs> ne diyorsun yine kendi kendine? Abi deli görüyorsunuz deli ya. Neyle oynuyor, kiminle oynuyor falan diyor.
Kardeş.
Ya zırıl zırıl kafadansın anladık. Ya küçük hasarlar vurup da benim büyük hasarlı vurmama göz yumuyorlar ya, ona gıcık oluyorum. Aa ilk defa bir şey değil mi? Biri bir şey tutturdu.
Oğlum neye gıcık oluyorsun lan?
Sana gıcık oluyorum var mı la? Donsuza bak bana laf ediyor.
Oğlum sen kime gıcık oluyorsun lan?
La donsuz ne diyorsun?
<laughs> Oğlum lan. Bak donum olmayabilir ama gıcık olamazsın bana.
Olur mu lan? <laughs> Allah Allah. Topa bakın ya.
Oğlum ne diyorum ben yuvarlak değilim ha asla ben kareyim ha adam ol ha.
Ya git bir elimle kalacak.
Ya nefes israfı denen şey yani bu. En basit 3 taş olabilir.
Oğlum kimi diyorsun lan onları?
Sana diyorum lan nefes israfı.
<laughs> Oğlum bak ben var ya çok tehlikeliyim ha.
Ya senin tehlikeni biz 10 kere atlattık.
Tehlikeliyim ben. Te <laughs> Oğlum lan neyi atlatıyorsun sen la?
Ben atlatmıyorum, atlıyorum direkt.
Lan ip atla lan sen, git ip atla lan. Lan ip atla lan git la, Allah Allah.
Ya ya o ipi bir yerden sarkıtıp atlatacağım da senin yüzünden.
<laughs> Oğlum ne sarkıtıyorsun, tövbe estağfurullah, neler duyuyorum ben, Allah Allah.
Doğru duyuyorsun işte.
Tövbe yarabbi, ateist, İslam din, peygamber.
O ne alaka lan ya top. Ya arkadaşlar.
Tövbe yarabbi ya.
Garip abi yani şey kullanan yok adı ne der. Bowling. Neydi lan? Adını unuttum gerçi, yemin ederim o kadar çok yabancı short çıkıyor ki karşıma.
Oğlum ne şortu lan, ne şortu, bu havalı şort giyiyor.
Ya öldü öldü kulen öldü.
Bu havalı şort mu giyiyor oğlum, ne adamsın sen ama ya, Allah Allah.
Al işte. <laughs> Ya geri zekalı. Yaptığı espriler bile geri zekalı ya. Oklarla gider mi?
<laughs> Oğlum bak kimi gerizekalı?
Oğlum 10 canı kaldı lan kulenin, 10 canı.
Oğlum ne gidiyor?
La gitmiş ölmüş, 10 canı kalmış kulenin, hala kuleyi savunmaya çalışıyor. Aa gitti bak, bitti. Aa iyi oyundu diyelim. Bitti herhalde, aldık elmasları. Aldık o zaman. Ben videoyu bitiriyorum o zaman burada. Kankiler kralsınız, adamsınız ama videoya like atıp abone olmuyorsunuz. Bir de yorum yazın.
Oğlum bunu inanmayın ha. Bu var ya, bunu inanmayın bunu.
La git la, bak bak benim kariyerimi bozmaya çalışıyor ya, bak nasıl bir insan.
Ya kariyer mariyer, kimi kariyer oğlum?
Yani, ya senin maaşından keserim bak.
Ben karı yemem ha ona göre.
Kapa maaşından keserim.
Ben karı yemem kardeşim.
Karı yemezsin sen.
Ben karı yemem, kariyer mariyer benimle.
Senin senin ben almadan.
Kariyer mariyer benimle düzgün konuş, tamam mı?
Neyse arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum.
<laughs>
Hani sakattan duyduğunuz laflara. Hadi bay bay.